Bismillâhirrahmânirrahîm. Ey kalpleri bilen, gizliyi de açığı da gören Rabbimiz! Bugün huzuruna yöneliyor, yaptığımız her hayrın ve iyiliğin Senin katında kabul edilmesi için ellerimizi açıyoruz. Bizim gizli ve açık tüm amellerimizi, dualarımızı, yardımlarımızı, verdiğimiz sadakaları, yetimlere uzanan ellerimizi, fakire ve mazluma sunduğumuz desteğimizi kabul eyle. Ne küçük ne de büyük hiçbir iyiliğimizi boşa çıkarma. Ya Rabbi, biz kullarını hayırda yarışanlardan eyle. Bizi yaptığımız her iyiliği sadece Senin rızan için yapan kullarından kıl. İnsanların övgüsünü değil, yalnızca Senin rızanı arzulayan kullarından eyle. İhlasla yapılan ibadetleri, zikirleri, günlük duaları, gece sessizliğinde edilen niyazları, gözyaşlarımızla süslenen tevbeleri kabul buyur. Allah'ım, sen duaları işitensin. Bizim kalbimizden geçen niyetlerimizi en iyi bilensin. Bizim gizli dualarımızı, zikirlerimizi, seher vakitlerinde ettiğimiz yakarışlarımızı, umutsuz anlarda dilimizden dökülen içten dualarımızı kabul eyle. Bizim iyiliklerimizi katında kaybolmayan bir hazineye dönüştür. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Bizim verdiğimiz sadakaları, paylaştığımız ekmeği, ihtiyaç sahiplerine yaptığımız yardımları, küçücük de olsa gülen yüzleri, gönüllere huzur katan güzel sözleri senin rızanla bereketlendir. Bunların karşılığını dünyada iyilik, ahirette ise ebedi cennetle ver. Ya Rabbi, günlük dua ve zikirlerle kalplerimizi diri eyle. Dilimizi Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi tesbihlerle meşgul eyle. Kalplerimizi gafletten koru, bizi zikrinden, şükründen, hamdinden uzaklaştırma. Bizlere hem dünyada huzur, hem ahirette kurtuluş nasip et. Allah'ım, amellerimizi kabul et, sevaplarımızı artır, günahlarımızı bağışla. Yaptığımız her iyilik için kat kat sevap yaz. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin havzına erişen, onun şefaatine nail olan kullarından eyle. Rabbimiz, bize dünyada iyilik, ahirette cennet nasip et. Bizi iyilikleri kabul edilmiş, günahları bağışlanmış, kalpleri imanla dolu kullarından eyle.
Yaptığımız hayırları kıyamet gününde nur eyle. Karanlıkta yolumuzu aydınlatan ışık eyle. Allah'ım, bizleri, ailemizi, çocuklarımızı, sevdiklerimizi Senin yolunda sabit kıl. Bizleri hayırlı ameller işleyen, iyilik yapan, başkalarına örnek olan kullarından eyle. Ey Rabbimiz! Bizim iyiliklerimizi katında kabul eyle, onları sadakayı cariye olarak yaz. Bizden sonra da hayırla anılan, dualarla yad edilen kullar olmamızı nasip et.